Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Akrebin hikayesini yazmak üzere <laughs> bu kutlu günde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Derken mumum söndü. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kart alalım ve hikayemizi yazalım. Cleansing, arınma, storms. Bu başka kime çıkmıştı? Başak'a mı çıkmıştı bu kart? Başak'a da çıkmıştı galiba. İlginç. Başak'ın hikayesinde de bu kart vardı. Bu akrebin karşısındaki kişinin, yani onun için, daha doğrusu hikayenin başında bu akrebin karşısındaki kişi, hikayenin sonunda bu akrebin kendisi olacak. Şimdi biraz anlatayım, demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle bu hikayeyle alakalı şöyle bir hissim var. Sanki bu olay çoktan gerçekleşmiş gibi hissediyorum. Yani vakti zamanında bir gün geçmişte bir ara sanki bu olay olmuş gibi. Yani sanki güncel oluyormuş gibi değil de çoktan olmuş bitmiş bir şeyi anlatıyormuşum gibi. Yani sanki şöyle bir şey. Bir akrebe gidip diyor ki filancayı nasıl bilirsin diyor mesela. Birini soruyor ya da nasıl hatırlıyorsun diyor. Sen eskiden onunla konuşuyormuşsun ya da eskiden onunla bir samimiyetin varmış. Onu diyor nasıl hatırlıyorsun? Nasıl biri o? Sen onunla neler yaşadın diyor da sanki. Bunun üzerine akrep bu hikayeyi anlatıyor gibi hissediyorum. Şimdi hikaye ne? Baykuş ve Kupa Beşlisi kartıyla başlayalım. Şimdi bu akrebin karşısındaki kişi. Bu da akrep. Şimdi akrep, ilk önce akreple başlayalım. Bu kişiyle karşılaştığında, tanıştığında akrep çok sert biriymiş gibi gözüküyor. Bilge, akıllı, içe dönük. Çok böyle lay lay lom, ne bileyim sıcak değil. Biraz kuralcı. Yani biraz şey, anlayışsız hatta biraz. Hani bunun doğrusu budur, bunu böyle yapmıyorsanız yapmayın kardeşim falan. <laughs> Hani biraz böyle asabi bir ruh halindeymiş bu kişiyle tanıştığında. Ve bu kişi bir yas halindeymiş. Bir kayıp, bir acı, yani bir çile, bir kurban halindeymiş bu kişi. Akrep bu kişiyle tanıştığı zaman. Yani akrep ilk bu kişiye baktığında acı çeken, sanki böyle bir kaldırım kenarına çökmüş, ağlayan, kendi köşesinde, yani böyle dövüne yakıla değil, böyle içli içli köşesinde usul usul ağlayan birini görmüş ilk baktığında. Ve bunun üzerine sanki bu akrebin içini o kadar eritmiş ki Ace of Earth kartıyla birden akrep gördüğünüz gibi baykuştan geyiğe dönüşüyor. Şimdi baykuş kendi köşesinde, tepesinde bilgelikle durup biraz aşağı kibirle bakabilen, yani böyle bir gölgeli taraf çalıştırabilecek bir sembolik hayvan. Fakat geyik öyle değil. Geyik yol arkadaşıdır. Geyik nezakettir. Geyik kibarlıktır, inceliktir, sıcaklıktır, saflıktır, naifliktir. Tam tersi yani neredeyse. Ve akrep bu insana böyle yaklaşmış gözüküyor yani. Çünkü onun o yas halini, onun o içli içli ağlayan halini, sanki hüzünlü halini görünce akrebin içinden bu minnoş geyik, senin için buradayım, bu çıkmış gibi. Yani sanki bu kişi yalnızmış ve akrep gidip ona arkadaşlık teklif etmiş gibi. Romantik bir şey de olabilir. Duruma göre hikayenin o taraflarını değiştirebilirsiniz. Ama buradaki olay aslında şey, yani akrebin o çok sert ve katı halinden bu kişinin acısına çok anlayış ve merhamet gösterdiği için, yani içinden bu çıktığı için, özellikle gideyim merhamet edeyim dediğinden değil. O kişideki bir şey akrebin içindeki o çok yumuşak ve merhametli tarafı çalıştırmış gözüküyor ve akrep Ace of Earth enerjisine geçmiş gözüküyor. Hemen akabinde de Ace of Air ile sanki o kişiyi kurtarmak için, o kişiye yardım etmek için çok hızlı iletişime geçmeye başlamış gibi gözüküyor akrep bu kişiyle. Yani birden çok sık görüşmüş, sanki birden çok sık konuşmuş vesaire. Birden çok sık yani onunla iletişim halinde kalmış, onun hayatına girmiş, onu zihnine almış gibi. Fakat yaklaştıkça, çünkü bu yaklaşma çok hızlı gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Yaklaştıkça, daha sonra yaklaşınca hızla akrebin bu kişide gördüğü şey Earth kartı olmuş. Yani nerede kupa kartı, nerede toprak yani. Bu kişi aslında sanıldığı kadar, akrebin karşısındaki bu arada terazi olabilir. Bu çok terazilere özgü bir özellik olarak anlatılır. Akrebin karşısındaki kişi, akrep bunu ancak çok yakın onu o kişiyle burun buruna gelince sanki çok derin bir paylaşıma geçince anlamaya başlıyor. Akrebin karşısındaki kişi dışarıdan gözüktüğü kadar ya da akrebin gördüğü kadar ya da belki akrebin görmeyi tercih ettiği kadar farkında olmadan zayıf, güçsüz biri değil. Aksine özünde çok sert, çok güçlü, çok ayakları böyle yere sağlam basan, ama bunu ya Türkçedeki şey anlamında söylemiyorum, gerçekçi olmak değil. Yani dünyaya yapışmış neredeyse, anlatabiliyor muyum? Kolay kolay devrilemeyecek.
Neredeyse kayıtsız ve neredeyse duygusuz. Yani şey gibi aynı. Bu kişi, şimdi kötü bir benzetme yapacağım ama durumu anlayabilmeniz için söylüyorum. Yoksa kimseyi eleştirdiğimden ya da ne bileyim öyle bir görüş içerisinde olduğumdan değil. Şimdi sokakta yaşayan insanlar var değil mi? Ve onlara biz dışarıdan baktığımızda onları çok aynı böyle minnoş görüyoruz. Ah kıyamam, yazık, nasıl sıkıntılar çekiyor diye. Fakat sokakta yaşayan insanlar dışarıdan bize, tırnak içinde söylüyorum, zavallı gibi gözükseler de aslında sokakta yaşadıkları için o kadar mücadeleci, o kadar tuttuğunu koparan, bir yerde neredeyse belki katı duygusuz. Çünkü hayatta kalmak zorundalar. Ve hayatta kalmak için bir takım minnoş, yani hayatta kalma savaşında minnoş duygulara yer yoktur. Gerekirse birini harcarsınız. Gerekirse düşmanınızla dost olursunuz. Çünkü önemli olan hayatta kalmaktır. Yani aslında yakınlaşsak, o insanları tanısak nasıl böyle bir şey görüp ürkeceksek ya da böyle bir potansiyel varsa bu insanda da işte böyle bir şey var. Akrebin gördüğü. Yani bu insan aslında hayatta kalmayı çok iyi bilen bir insan. Bu insanın hep seçenekleri var. Bu insan sanki dostuyla düşman, düşmanıyla dost olabilir hayatta kalmak pahasına. Aslında çok stratejik yani. O kadar ağlamaklı, o kadar duygusal, o kadar zayıf, o kadar basit, o kadar masum değil. Akrep yakınlaşınca bunu görmüş gözüküyor. Şimdi dahası şu iki kartla sanki akrep bu kişinin yanına, şimdi burada bir karakter var ve onun yanında sandık var ya, sanki böyle şey akrep yardım kolisiyle maddi veya manevi, yani ya metaforik olarak ya da gerçekten yardım kolisiyle bu insanın yanına gittiğinde many paths, birçok yol kartıyla aslında o kişinin beslendiği birçok kaynağı olduğunu farkına varıyor. Çünkü diyorum ya, bu kişi bir şey yani survivor. Bu kişi mücadeleci, bu kişi hayatta kalan. O yüzden onun hiçbir zaman için tek bir seçeneği yok. Onun başka başka bir sürü seçeneği var. Orada başka insanlar var, başka kaynaklar var, başka alternatifler var, başka yollar var. Kimin lafıydı hatırlamıyorum. Bergün müydü acaba? Hiç hatırlamıyorum. Şey diyordu. Ahlak ekmekten sonra gelir. Ekmeği olmayan insanı ahlaksızlıkla suçlayamazsınız. Çünkü insan önce hayatta kalır. Yani medeniyet ve kültür, minnoşluk ve insanlık, duygusallık, anlayış, merhamet, bunlar belli bir seviyenin üstündeki, ekonomik anlamda diyorum bilhassa, belli bir refah seviyesinin üstündeki insanların problemidir.
Hayatta kalma mücadelesi verenlerin o kadar insan olacak lüksü yoktur aslında. Ve buradaki durum tam olarak bu. Yani bu insan ne bileyim mesela belki sadık değildi Many Paths kartıyla. Belki akrep onun tek dostu olduğunu ya da en yakın dostu olduğunu düşünüyordu ama bu kişinin başka bir sürü kaynağı vardı. Belki akrep onun gönlündeki tek aşk olduğunu düşünüyordu ama bu kişinin başka ne bileyim belki flört ettiği ya da flört edebileceği insanlar vardı. Çünkü dediğim gibi bu insan sanki sokakta yaşıyormuş gibi, yani o kadar düştüğü bir yerdeymiş gibi. En azından o zamanlar. Ve hayatta kalmaya çalışıyormuş gibi. O yüzden romantizme, şövalyeliğe, anlatabiliyor muyum? Erdem falan böyle şeylere sanki yeri yokmuş gibi. Öyle veya böyle gerekçesi ne olursa olsun bu farkındalık akrebi dehşete düşürmüş gibi gözüküyor. Ama şöyle bir dehşet değil. Aa ne ayıp insanlar ya, ne terbiyesiz vallahi falan. Böyle değil. Akrep kendisi bulunduğu ortamda kaygıya düşmüş gibi gözüküyor. Ben neyin içine düştüm? Buralar benim bildiğim yerler değil. Aynı böyle şey yani bir şehirlinin ne bileyim Etiler'de oturan bir insanın yardım paketi alıp Balat'ın arka sokaklarına gidip ya da Tarlabaşı'nın sözüm ona yardım edeceğim, şövalyelik edeceğim, kurtaracağım <laughs> diye girdikten sonra bir takım pis işlerin döndüğünü gördüğü bir ortama düşüp de aman tanrım neredeyim, buradan hemen kaçmam lazım demesi gibi bir gerginlik bu. Çünkü o kişinin, tırnak içine söylüyorum, çöplüğüne girince, o kişinin oyununa düşünce ya da o kişinin iç dünyasına girince akrep aslında görüyor ki o kişi böyle. Yani hayat savaşında belki dışarıdan bakınca belli bir takım kriterlere göre bu kişi Five of Water olabilir. Yani yas tutan, acı çeken, sıkıntılı, problemli, fakir, büyük problemler atlatmaya çalışan falan filan. Ama onun serseri mahallesine, sıkıntılı coğrafyasına, tarlabaşı arka sokaklara gittiğinizde o kişi Sun kartıyla ifade oluyor. Yani onun yeri o işte, orası onun krallığı. O orada kraliçe ya da kral. Cinsiyete göre, kendi şeyinize göre alın. O yüzden tam da bunu görmek akrebi baykuştan kargaya çevirmiş gibi gözüküyor. Yani baykuş yani böyle biraz ne bileyim ukaladır, kibirlidir, bilgedir falan ama saldırgan ya da ne bileyim kısıtlayıcı ya da hani böyle askeri bir yapı falan değildir en nihayetinde. Baykuş biraz şey gibidir. Üniversite hocası gibidir baykuş yani. Kıl mıl böyle soğuk, abidik gubidik, kibirli falan ama kendi köşesine yani kimseye bir zararı yok. Geyik tam anlamıyla bir yoldaştır. Ruh eşliğidir, yoldaşlıktır, yol eşliğidir. Ama karga ordudur artık, komutandır yani. Sen yani yasak, sorun, hata, problem gördüğü an Aa ne biçim insan deyip uzaklaşmaz. Sen ne yapıyorsun der ve kolluk kuvvetlerini üzerine salar. Dolayısıyla aslında bu insanın o kadar sıkıntıda olmadığını, en azından kendisini tahmin ettiği şekilde. Hatta belki kendi, gene tırnak içinde söylüyorum, çöplüğünde çok da güçlü olduğunu, hatta orada başka fırsatlar da olduğunu ve akrebin bu insan için o kadar özel olmadığını ama zaten belki bu insan için kimsenin o kadar özel olmadığını. Çünkü bu insanın hayatta kalabilmek için şartları ve imkanları ve belki insanları manipüle eden, kullanan ya da böyle değilse bile hepsine bir biçimde açık kapı bırakabilen, çünkü bence burada en büyük, en temel şey sadakatti. Yani sadakatle alakalı bir problem. Bunu görünce akrep de ordu komutanına dönüşüyor sanki ve sanki bu ilişki, bu olay, bu hikaye böyle bitiyor akrep için. Sanki akrep bunu karşısındaki insana böyle anlatıyor. Yani önce ben onu bu şimşeklerin altında yapayalnız kalmış bir kadın gibi gördüm ve kurtarmaya çalıştım. Ama sonra bu duruma ben düştüm ve oradan ben kaçtım. Ben onu arındıracaktım bir takım sıkıntılardan ama ben ondan arınmak zorunda kaldım. Ben ondan elimi çekmek zorunda kaldım. Ben onu sıkıntıdan çıkaracaktım ama o benim için bir sıkıntıya dönüştü ve ben ondan kurtulmak zorunda kaldım. Diyor sanki akrep bu hikayeyle ilgili. Evet arkadaşlar, şimdi bu videonun ikinci kısmını çekeceğim. Ve bu taraflar kimmiş, olaylar neymiş, bugün günümüzde peki şimdi ne oluyormuş, niye bu hikaye böyle çıkmış, buna bakacağım. Videonun ikinci kısmını izlemek istiyorsanız <laughs> kanala abone olmanız gerekiyor. Abone olmak için abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklamanız lazım. Katıl butonu sizde çıkmıyorsa bu videonun açıklama kısmında link var arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Yok yollarımız şimdilik ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.